Bismillah. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlere şunu söylemek istiyoruz. Kimse de aramasınlar fazileti, söyle onlara Ebru. Faziletin, rahmetin ve hikmetin sahibi yalnızca Rabbimizdir de onlara. İlimlerinin kefaretini vermeyen yoldaşlarınız var. Onları da uyaralım unutmadan. Sizler defayetle anlatmaya devam edeceksiniz. Lakin sizin anlattıklarınızdan ve bu iletileri sizden duymaktan rahatsız olanlar da olacak. Bugün onları da ağırlayacağız bu sofrada. Lakin sizler ne söylerseniz söyleyin, bizler ne anlatırsak anlatalım, onlar yine kendi bildikleri doğrularda kaybolacaklar. Onlar yine batıla yönelecekler. Onlar sanıyorlar ki sizlerin madde bedenlerinde bulunur fazilet. Lakin yanılıyorlar, şimdiden söyleyelim. Onlara de ki Ebru, buradaki yoldaşlarımda aramayın fazileti. Zira faziletin sahibi yüce olan Rabbimizden gelir.